Çınar'ın babası bir trafik kazası geçirdi. Çınar'ın benden, benim de Çınar'dan başka hiç kimsemiz yok.
Böyle bir kamp alanı, değişik eğlenceli aktivitelerin yapıldığı bir yer. Acaba diyorum Çınar'la oraya mı gitsek?
Almayalım şunu ya.
Ay olur mu canım, yazık kadıncağıza, alalım.
Lan kahpenin doğurdu. Neyi kırıyorsun? Tövbe olsun emin sıkan senin çocuk.
Korkuyor musun?
Korkma sen.
Aa Çınar! Ay!
Burası da telefon bağımlıları kampı.
Bir TikTok çekelim, ne isterseniz yaparım.
Bana çok iyi geliyorsun.
Şöyle gözlerinin içine baktığımda beni sevdiğini hissedeyim, o bana yeter.
Yokmuş durmuş ruhum sararmış, kalbim hançerlerden kararmış. Bir tek sen
Demans hastalığından şüphe ediyorlar ama tam bir tanı konmadı.
Bana beni anlat.
Aşk.
Bana beni anlat. Bırakma.